Ve aynı zamanda şu gerçeği de unutmayalım. Erdoğan için şu anda koalisyon hükümeti ölüm. Ölüm. Yani koalisyon hükümeti demek kendisinin saraya hapsolması demek. Ne MHP, ne CHP, ne HDP, AK Parti ile Erdoğan'ın aktif olduğu bir koalisyon yapmaz. Dolayısıyla Erdoğan'ın sarayda kalacağı, klasik anlamda, anayasal anlamda Cumhurbaşkanı rolüne hapsedileceği, Ahmet Necdet Sezer gibi, Abdullah Gül gibi bir role hapsedileceği bir koalisyon isteyecektir CHP, MHP veya HDP. O olursa koalisyon o da. Bu Erdoğan için siyaseten ölüm demek. Çünkü Erdoğan her şeyi domine etmek isteyen bir kişilik. Türkiye'yi yönetmek isteyen bir kişilik. Hala başkanlık sistemine inanan bir kişilik. Başkanlık sistemi olmayacaksa bile AK Parti'nin tek başına hükümeti kurduğu bir sistem içinde halk tarafından seçilmiş Cumhurbaşkanı olarak başbakanın üzerinde etkisi olacak bir kişilik. Çünkü AK Parti'nin doğal lideri o. Dolayısıyla Erdoğan şu anda bana göre koalisyon istemiyor. Kesinlikle istemiyor. %40.5 fena bir oy değil diyor. Azınlık hükümeti kurabilirsek kuralım, kuramazsak erken seçim. Ve bu Türkiye'nin önündeki en büyük tehlike şu anda. Bana göre en büyük tehlike Türkiye'nin kısa bir dönem içinde bu koalisyon denemelerinden sonra Ahmet Davutoğlu'nun 45 gün içinde erken seçime gitme riski. Ve bu 45 gün içinde Türkiye nasıl erken seçime gider? Hangi şartlarda gider? Bunu tartışmamız gerekiyor.
Peki Erdoğan'ın tercihi bu yönde mi olur sizce?
Kesinlikle bu yönde. Havuz medyasının manşetlerine bakın seçim sonrasında. Bütün havuz medyasının editörleri sarayda izlediler seçimleri. Ertesi gün manşetlerine bakın. Sandıktan erken seçim çıktı. Manşeti attılar. Erdoğan'ın istediği de erken seçim. Niye erken seçim anlatayım size. Çünkü erken seçim demek Erdoğan'a şu anda 2 aylık bir süre sağlayacak. Bu 2 ay içinde Türkiye nasıl bir 2 ay geçirecek? Dolar şu anda 2.75'e fırladı. Bu 2 ay içinde dolar 3'e çıkabilir. Turizm sezonundayız. Bodrum'da, Kuşadası'nda bir bomba patlasa ne olacak? Diyarbakır'da bugün olaylar oldu. Bu tür olaylar Mersin'de, Adana'da olmaya başlasa ne olacak? Türkiye'de ekonominin kötüye gittiği bir ortamda.
Peki bunlar manipülasyon mu olacak demek?
Hafiften kaos.
Yani
Diyarbakır'da bomba neydi? Bulunabildi mi kimin patlattığı? Bugün olanlar ne? Türkiye'de hala bir derin devlet var mı? Asker çok mu memnun HDP'nin %13 almasından? Federasyon konuşulmasından? Derin devlet varsa ortada hala. Yani Türkiye'de bir bomba koyup bir yere ortalığı karıştırmak çok mu zor? Bu böyle bir olayda bakın Türkiye'de ciddi Kürt-Türk çatışması yaşanabilir. Hele etnik olarak Karışık yerlerde, Mersin gibi, Adana gibi, Gaziantep gibi, Urfa gibi, İzmir gibi, İstanbul gibi yerlerde yaşanabilir. Diyarbakır'ı bırakın. Diyarbakır'da olması çok önemli değildi. Diyarbakır Kürtlerin egemen olduğu bir şehir. Ama etnik olarak karışık olan yerlerde olduğu anda bir çatışma çıksa, bir de ekonominin kötüye gittiği, zaten ekonomi sinyalleri ortada, borsa %5 düştü, dolar artıyor. AK Parti ne diyecek? Davutoğlu ve Erdoğan ne diyecek? İşte istediğiniz senaryo bu mu? Biz hükümeti kuramadık. Buyurun, size yeni Türkiye'nin eski Türkiye'ye dönüşünü seyrediyorsunuz şu anda. Ey halkım, gel şunu düzelt. Gel aklı selime, geçmişte yaşadığımız 13 yıla oyunu tekrar ver. Bunu dediği anda 43, 40.5'ten 43'e, 44'e çıktığı anda AK Parti ne olur? 280
Yine tek başına çoğunluğu elde edecek.
sandalyeye koyuyor. Erdoğan'ın senaryosu bu. Erdoğan bunu istiyor. O yüzden bu zafer sarhoşluğu, koalisyon geliyor, demokrasi geldi, Erdoğan bir şekilde sarayda oturacak. Ben bunları çok gerçekçi bulmuyorum. Erdoğan elinden geleni yapacaktır.
Yani vazgeçmeyecektir, yeniden deneyecektir diyorsunuz.
Erken seçime götürmek için Türkiye'yi, bu koalisyonların olmaması için elinden geleni yapacaktır. Tekrar ediyorum, koalisyon demek Erdoğan'ın saraya hapsolması demek. Erdoğan'ı aktif olarak kabul edecek bir koalisyon yok bugün Türkiye'de. Erdoğan da saraya hapsolacak bir sonuç çıkmadı bu seçimden. Erdoğan açısından bu hala biz devam ederiz yolumuza. Sadece 10 sandalye eksik. Halk hala %40'la bize oy verdi. Ha %35 olsaydı farklıydı. %35'te farklı bir mesaj alırdı. Belki devam edemeyecekti. Ama %40-45 sadece 10 sandalye eksik, 15 sandalye eksik. Erdoğan erken seçime şu anda bence Türkiye'yi hazırlamaya başlayacaktır.